Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars ama em, şey öldüğüm karakteri alıyorum. Ama bende para yok, o yüzden sadece bunlardan alacağım. Evet, şimdi oynaya basarak başlayalım. Başlayalım. Trumpet mi oynuyoruz lan biz yanlışlıkla? Arkadaşlar ben şunu bitireyim. Hemen geliyorum. Başlıyoruz. Efsane. Neyse. Vıy vıy vıy. Niye öyle atıyorsun lan gerizekalı demeyin bana. Çünkü Grom'un mermiler seker. Mermiler seksin, bu alemde teksin. Oğlum sıkıştırdılar beni lan. You may get me. Ha. Keşke Edgar'la girseydim. <gasps> Çok iyi oldum. Must be careful. Gel lan, must be careful yapacağım sana. Oo, bul hem de ultili. Çok severim. Ama bende olunca. Millette olunca değil. Must be careful. Lan ulti etti manyak. Manyak ya. Bul bende yok ama. Bul bende var mı? <laughs> Yani para yetiyorsa parayla alacağız arkadaşlar. Para bitecek yani. yirmi bir paramız var. O yüzden alacağımızı düşünmüyorum. Alalım yani. Bismillahirrahmanirrahim. Cız kustum. Must be careful. Hmm. Şimdi bizi kim öldürdü? Bull. Bull. Bull yirmi dokuz elmas. Oh, çok korktum. Çok korktum.
Check out my guns!
Tanner, I must see. I want my mommy. Time to party. La la la. Nasıl aldım? Yeni. Sen var, Sütun var falan falan. Hiç bende olan karakterler yok. Keşke tabletimde olsa bu hesap ya.
Must be careful. Pembe lan galiba orada. Allah belanı verecek lan o senin. Must be careful. Seni öldüreceğim Frank. Ayı. Ay geberdi. <laughs> Duydunuz mu ne dedi? Sorry noob dedi. Yani özür dilerim noob diyor. Lan oğlum benim sevgilim var lan orada. Bakın arkadaşlar aşkım. Aşkım beni öldürdü. Aşkım sen. İkidir görev tamamlıyorum ha. Aşkım bende yok ama. <laughs>
So awesome.
B yok, Mortis yok, Angelo yok, Jin yok, Nita var, Brock var, tamam. Yani olan ne var, manyak. Jin. Jin. Jin var, B var, B. Ulan Jin. Tüküreyim sana Jin. Jin'e tükürme challenge yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün osurma challenge yapıyoruz. <laughs> Organik ketçap. Organik ketçap. Uh, uh, um. İyi. Köpek. Ben o şeyi alırım. Risk. Risk diye buna denir. Lan. Lan ulti boşa gitti. <laughs> Geberdi. Oğlum Edgar'la beni kimse yenemez. Hatta şu an Fatih online'daysa onunla bile V S atarım. Bu arada orada üstüne zıplayacağım.
C E O of Brawl Stars.
Manyağım lan ben. Manyağım. Palyaço. Geldi. Bin, bin altın. Buradan Star D S.
Neyse arkadaşlar. Bu videonun konusu başka olsun. Bugün sizlerle birlikte kutu açıyoruz. Evet inşallah. Jetonlar yeterse açacağız. Ah anne gözüm. Anne gözüm kırıldı galiba. Bunda jeton var. Biliyor musun? Şöyle ee bu zıplamıyor. Ha o Dynamite'daydı değil mi? Evet, cahil demeyin bana. Biliyorum sadece şaka. Şaka yapma. Gül. <laughs> My name is Joe. Oğlum siz hayırdır lan? Siz hayırdır lan? Arkadaşlar esselamımız okunacak. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum baskın yapacağım. Ben gidiyorum baskın yapacağım. Yuh yuh. Neyse seksen dörde düşüyorum. Siz koruyun. Sen oradan git, ben buradan. Uy ben ultiyi o kasaya atarsam My name is Joe olur. Geberdi. Anne. Arkadaşlar yok bugün video yok. Hadi bay bay.